Merhaba. Clear cell sarkom nadir görülen kötü huylu yumuşak doku tümörüdür. Sıklıkla genç hastalarda diz, ayak ve ayak bileği çevresinde yerleşir. Bu hastalar genellikle hekime şişlik şikayetiyle başvurur. Ağrı ise nadiren eşlik eder. Diğer yumuşak doku tümörlerine göre daha ufak boyutludurlar. Bu hastaların fizik muayenesinde genellikle ağrısız, yumuşak ve hareketli kitle tespit edilir. Görüntüleme yöntemi olarak en sık M R'dan faydalanmaktayız. Clear cell sarkomun tanısı klinik değerlendirme ve radyolojik inceleme sonrası yapılacak olan biyopsi işlemiyle kesinleştirilir. Biyopsi işlemi sıklıkla özel iğneler yardımıyla lokal anestezi altında kapalı olarak gerçekleştirilir. Tanısı konulan hasta metastaz taraması açısından P E T C T ya da tomografiye yönlendirilir. Clear cell sarkomun asıl tedavisi tümörün cerrahi olarak temiz bir şekilde çıkarılmasıyla gerçekleştirilir. Ameliyatı kolaylaştırmak ve tekrarlama ihtimalini düşürmek için ameliyat öncesi ya da ameliyat sonrası radyoterapiden faydalanmaktayız. Clear cell sarkomda kemoterapi rutin uygulanmaz. Özellikle metastaz varlığında derin ve büyük yerleşimli tümörlerde kemoterapi uygulanmaktadır. Clear cell sarkom tedavisi uygulanan hasta uzun yıllar belirli aralıklarla nüks ve metastaz açısından takip edilmelidir.